Ama çok güzel.
Kim çekiyor?
Patladı.
Ben video alıyorum, siz takılın.
Ya bu pozda fena olacak. Adamın... Ya baksana bu çiftlikler mi hemşerim?
Adam çekmiyor ki amına koyayım.
Le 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 le
Çek çek amına koyayım.
Aha.
Sen kimi çekiyorsun Emrah?
Ben bizi video alıyorum.
Videoya mı?
Sinan da çek bari yani.
Hadi.
Ondan sonra Cem'i de çek. Sinan amına koyayım. Ben şu pozlardan kurtulamadım.
Emrah. Yerlendirmeye bir şey yok mu ya?
Sinan'dan kurtulamadım.
Yok
İnternetin
Karton parçası Malzeme var.
Onun üstünde malzeme var.
Sende internet Sinan sendromu var abi.
Söyle ellemesin de video çekiyor.
Gül lan gül biraz gül. Evet Ergin.
Ya sen bize bakmıyor ki sen makine şık şık şık. Ya bir dur poz verelim abi şuraya bak böyle.
Ama şortlar etiket olur kanki şimdi. Bence bu foto silin ama.
Lan lan gel gel sen çık sen. Doğru diyor lan, mavileri gidelim. Ne lacivert mavi görünüyor, başka bir şey görünmüyor.
Çekiyorum.
Gel denizden geldiğim belli oluyor. Kusura bakma.
Lan herkes siktir git şuradan karton istesene oğlum.
Tamam ya.
Karton oldu.
Oğlum gülüyor lan beraber.
Tavuk olur mu lan?
Lan ondan lazım.
Yanmaz mı?
Verin lan telefonumu benim.
İşlere bak amına koyayım.
Ya adamlara bak ya, bizim telefonu kötülüyorlar ya telefonu. Çok güzel çekiyor.
Tamam kanki ben de.
Uğur'la beni çekin lan. Tamam bir tane de tek çekin. Ama yanlış.
<laughs> Bunlar doğal dur. Onlar doğaldı kanki. Bakmadan çek. Çekeyim Harun abi.
Şimdi şey yapacağız tamam mı? Kimin telefonu daha iyi çekiyor? Gel.
Kanki o kartonda ne var?
Orada konuşuyordunuz ya.
Kanki şuradan karton alın ya. Ergin. Şuradan karton alın. Ben istemem.
Bir de şöyle şey yapalım. Şöyle bir dizilelim hep beraber. Bir de onunla çeksene, beni çeksinler. Emre, Aykut. Bir gelin şöyle abi. Mangalımız da gel. Gel abi. Hepimiz gel abi. Gel abi.
Zaten kamera çekiyor benim kamera kayıtta.
Al abi.
Hayır ben niye çekeyim ben onu anlamadım.
Bir de şöyle yaparız. Sinan kameranı, Uğur kameranın başına geçer, sen çek.
Yok Sinan geçecek ya. Tamam hadi.
Aykut abi gelsene Aykut abi.
Biraz da ben kendim
Aykut kameraya götünü dönme.
Mangalda lan ortaya koy.
İyi de onu almaz ki.
Alır nasıl almaz ya?
Mangalda abi.
Kapatıyorum abi.
Yakınlaştırma.
Bunu kamera yapacak.
Hadi abi boynum tutuldu ya.
Ver bakayım.
Yeni toplandı sayma. Sağ
Yalnız boydan al ha. Ha.
Almıyor oğlum, nasıl alır ama?
Alır, dalga mı geçiyor?
Ha kurbağa atma.
Kurbayı gördün mü?
Görmem mi?
Beni de al ha.
Tamam alıyorum şu anda. Dur, bozma bozma.
Evet. Bir de şunu al, sen çek.
Ben de kızmak istedim. Yakışıklı adam dedim.
Dur kanki.
İsyaneti.
Neyse hadi çek.
Şöyle Uğur Cemli bana çek bir tane iki kişi grup.
Hadi.
Yalnız senin şort da etiket ha.
Nasıl etiket? Benim şortum yanıyor ama.
Hadi.
Dur, dur.
Dur kanki dur.
Çek.
Dur, dur,
Dur. Hadi bir de Yasin'e geldi.
Dur.
Bir de şöyle çek doğru diyor.
Bir daha.
Gördün de suratını yakaladı ha.
Aynen öyle.
Bir de dön amına koyayım. Biri dilini çıkarmış, biri gözünü kapatmış.
O yüzden şey
Gel gel gel.
Uğur, o resimleri bize gönder tamam mı?
Poz verin gençler.
Çek kanki.
Çek çek.
Oy.
Dur Yasin'i çek. Dur dur düşmezsin.
Elini çek de ben de çıkayım amına koyayım. Beni de çek lan.
Uğur. Buraya bak Uğur. Uğur. Aykut.
Dere yat, dere yat.
Aykut merhaba ver.
Ha?
Selam.
Havadar mı orası?
Bura çok iyi, çok iyi.
Dur hadi hadi şurada çek. Çek çek.
Ben de böyle video alıyorum.
Ama var ya şu tarafta daha güzel çekiyor ha.
Değil mi?
Vallahi
Lan oraya gidelim abi. Ben dedim arkamıza ormanlığa verelim biz.
Sen ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Adam video çekiyor amına koyayım.
Emrah gelsene oğlum, sen niye gelmiyorsun ya?
Çekindim ya lan.
Gel ya amına koyayım, face atacağız ya.
Tamam ya geliyorum bir dakika.
Şöyle abiden böyle çapraz çek.
Hadi.
Sen de gel.
Emrah gelsene. Emrah bak otomatik ayarlıyor bak olaya bak.
Tabii ya.
Çek. Beni alıyorsun değil mi? Unutmuyor beni. Hadi.
Gel kanki.
Yalnız 10-15 tane fotoğrafı direkt face atmayalım abi.
Tamam seçelim.
<laughs> Seçe seçe atalım.
Ya şeyce onlara bilgisayarda bakarız.
Aynen.
O yüzden derim. Şimdi burada böyle görünüyor ama bilgisayarda farklı görünüyor. O yüzden derim.
Asker abi ha.
Dur aç orayı dur. Ya oğlum
Yasin.
bok gibi çıkıyorsun her yerden.
Yasin demişim ya. Ha.
Ben mi çekeyim? Sinan sen yüzmedin mi Sinan?
Çekme, sadece tut. Video çekiyor şu an bu video.
Video mu çekiyorsun? Ne yapıyorsun?
Ha, çekiyor zaten. Bir şey yapmana gerek yok. Tut sadece.
Devam et o zaman kanki.
Ha. Sadece tut. Bir şey basmana gerek yok.
Tamam be, anladık.
Ha. Sadece çek.
Video çekiyorum Cem.
Ha,
Yani şimdi ben
<laughs>
ben de poz veriyorum kanki.
anlamadım da şimdi bu pozlarla bundan ne alaka bana? Ya siz...
Yalnız götümü çekme bak.
Niye yüzmüyorsunuz ya? Ne?
Şu an Survivor'da
Ya su var ya.
Gönüllüler ünlüler.
kapışma diyorum.
Aa, arka taraf öyle değil. Arka taraf temiz.
Şu an Karayip Adaları'ndayız.
Hayır abi ya. Geçen sene bir gittik.
Temiz ya.
Ne temiz abi.
La siktir git çekme oğlum ya.
Biz geçen sene gittik oraya var ya.
Oğlum gel. Buraya bir iki kere gelmez
Gel bizi götür.
Duran adam bunlar, duran adam.
böyle.
<laughs> Çekme Joe, kapat şunu ya.
Sigara Ne çekiyorum lan?
Ya sen hani
Şöyle manzarayı çeksene ya.
Çekemeyen anten taksın.
Biraz güneşlenelim ya.
Arka taraf temiz.
Harun Bayram'ı görüyoruz şu an.
Ben ne zaman gelsen?
Video çekiyor.
Oğlum onu niye?
Sen kendi paranı istiyorsun. Ya hala biraz
Kaç para o? Kaç para?
100 milyon.
Bunun sesi burada niye görünmüyor biliyor musun? Çünkü burası onun mekanı.
Yo.
Ha, buralarda oturuyormuş eskiden.
Nerede? Nereye? Hala bak şimdi adam dedi ki ilk 10 gün sana
Lan bak bir şey anlatma bak
Nereye
deneme süresi.
bir şey anlatma.
çekiyorsun lan?
Ben o adamın yerinde olsam buna bir kuruş vermem.
Vermeyecek tabii, adam zaten 50 milyon aldı ki başta. Harçlıktan hariç.
İyi manikat olmuş.
İstedi.
Bu ne biçim egzoz ya?
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Hadi gelin izle.
Rica edebilir miyim? Aleykümselam. Ateşli kola var mı?
Emre ateşin var mı? Ha, var mı?
Tamam hadi. Ha bak.
Ya bunu canım sana.
Tamam beraber gideriz ya.
Sinan kanki bak orada kum yüksek, bak görüyor musun? Yürü yürü gidiyorlar. Hadi gidelim kanki oraya.
Tek başına mı lan?
Ya oha be abi.
Ya
Oha ya.
Ne oldu lan?
Benim de ağzıma geldi oğlum.
Gel girelim hadi gel. Gel girelim gel.